Efendim, GÖNEN TV ekranlarına herkese selamlar. Ben Kudret Şenel. Gönen'in yerel lezzetlerinden Hanzade firmasındayız ve Hanzade firmasının işletme sahibi Sayın Merve Işık'la birlikteyiz. Merve Hanım, öncelikle tekrardan bizleri burada misafir ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Şimdi sözlerime başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Biz de Hanzade'nin bir müdavimi olaraktan bu eşsiz lezzetleri yaratmanıza, bu eşsiz lezzetleri insanlara sunmanızdaki sırrınız nedir?
Yaklaşık bir senedir Hanzade Pide işletiyorum. İşimi çok severek yapıyorum. Bence önemli olan güler yüz, tatlı dil ve işini sevmek. Bence başta bu geliyor. Onun haricinde Gönen'in yerel ürünlerini kullanıyorum. Yani etini, peynirini, bunun gibi.
Ürünler Gönen'den, tamamen Gönen ürünleri.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Peki çeşitleriniz arasında neler var? Buraya gelenler hangi lezzetleri tatabilirler?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim ustalarım doğulu ve bütün baharatlarım doğudan geliyor. Biliyorsunuz doğuda bu işler çok...
Daha sık ve daha şey olduğu için. Evet.
Evet, evet, evet. Onun haricinde kebap çeşitlerim. Adana'm, Urfa'm çok beğenildi.
Evet.
Gönen halkı bunu çok sevdi, çok tercih ediyor.
Evet.
Yine pide çeşitlerim, lahmacun ve pide çeşitlerim mevcut.
Mevcut. Evet.
Yine çok çok beğenildi ve sevildi.
Evet. Evet. Yani şöyle diyebilir miyiz? Doğuyla Gönen'in harmanını buluşturduk. Etini, ustasını, peynirini, kıymasını birleştirdik, her şeyini.
Birleştirdik.
Böyle eşsiz bir lezzet oluşturduk diyorsunuz.
Aynen, aynen öyle diyebiliriz.
Çok güzel. Efendim biz de bir Hanzade müdavimi olaraktan Merve Hanım'a bu eşsiz lezzetleri Gönen halkıyla buluştukları için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
İzleyen herkese de GÖNEN TV ekranlarından yerel lezzetleri, yerel işletmeleri, kadın girişimcileri tanıtmaya, sizler için aktarmaya devam edeceğiz. GÖNEN TV ekranlarından bir kez daha herkese iyi günler dilerim.